Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Ee, bu dersimizde Bakara Suresi iki yüz yirmi dördüncü ayetten başlayacağız. Ee, iki yüz yirmi dört ve iki yüz yirmi beşinci ayetleri inşallah okuyacağız. Kısa bir ders olacak. Ee, bu dersimizin konusu yemin konusu. Yani insanların e, gündelik konuşmalarında e, işte bir takım yeminlerle ilgili iyilik yapma noktasında veya da hayır işleme noktasında e, yemin etmekle ilgili bir mesele konuşulacak. Yani e, bu yeminlerin iyilik yapmaya engel olmayacağı, e, böyle bir yemin eğer e, varsa, böyle bir yemin söz konusuysa bunun kefaretinin verilmesi gerektiği ile ilgili ayet-i kerime. Akabinde ise e, gündelik konuşmalarda ağız alışkanlığı olarak işte yok vallahi, evet vallahi gibi konuşmaların esasen yemin olmayacağı ile ilgili bir ayet-i kerime var. Bunun üzerine inşallah e, bu dersimizi işleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd.
وَلَا تَجْعَلُوا وَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ عُرْدَةً وَلَا تَجْعَلُوا kılmayın Allah'ı Allah'ı urdeten bir engel li eymanikum yeminlerinizden dolayı. Yani e, yeminlerinizden dolayı Allah'ı engel kılmayın. İyilik yapma noktasında işte yemin ederek, yani ben bu işi yapmayacağım vallahi dedikten sonra yemini bahane etmeyin şeklinde bir ifadedir bu. Şimdi açıklayacak zaten müfessirimiz. E yani la tec'alul halife billahi, Allah'a yemin etmeyi sebep kılmayın. Sebeben mani'an, engelleyici bir sebep kılmayın. La tec'alu kılmayın. El halife billahi, Allah adına yemin etmeyi kılmayın. Ne kılmayın? Sebeben sebep kılmayın. Mani'an engelleyici bir sebep. Neden engelleyen? An fi'lil hayri, hayır işlemeye engel bir sebep olarak kılmayın. Feteallelu ve bunu da bir gerekçe olarak göstermeyin. Bil yemini, yani yemini gerekçe göstermeyin. Ee, mesela nasıl? Bi en yekule, mesela şöyle diyerek, ehadukum, sizden birinizin şöyle demesi gibi. Kad haliftu, ben yemin ettim, billahi, Allah'ın adına yemin ettim. Ella ef'aluhu, bunu yapmayacağıma dair. Ve uridu, ve istiyorum, en eberra bi yemini, yeminimin gereğini yerine getirmek istiyorum. Yani yeminimi yerine getirmek istiyorum mesela diyecek. Böyle sizden biriniz böyle yapmasın. Bel bilakis if'alul hayra, hayır işleyin. Ve keffiru, kefaret ödeyin. An eymanikum, yeminlerinizden dolayı kefaret ödeyin. Şimdi burada bir dipnot var. Bu dipnotu da okuyalım. Vakile el mana, bunun manasının şöyle olduğu da söylenmiştir. Ayet-i kerimenin manasının şu şekilde olabileceği de söylenmiştir. La tukthiru, çoğaltmayın. El halife, yemin etmeyi. Çokça yemin etmeyin. Fetec'alullâhe, ve böylece de Allah'ı kılmayın. Hedefen li eymanikum, yeminlerinize hedef kılmayın. Tebtezilûne ismehu el a'zame, Allah Teala'nın o yüce ismini böyle gereksiz yere kullanmayın. Fi kulli şeyin, her şeyde. Yani gerekli gereksiz her şeyde Allah'ın o yüce ismini kullanmayın. Kalilin ev kesirin, az, çok, azimin ev hakirin, büyük ya da küçük. Yani her türlü işte Allah'ın adını kullanmayı bir alışkanlık haline getirmeyin. İradete en teberru, yani bununla da yemininizi yerine getirmeyi ya da bununla da iyilik yapmayı e, murat ederek, işte böyle bir gayeyle işte sözde iyilik yapacaksınız diye e, Allah Teala'nın ismini böyle olduk olmadık her yerde kullanmayın. وَتَتَّقُوا ve böylece de takvalı olmayı ve tuslihu ve ıslah etmeyi e, murat ettiğinizi söyleyerek e, efendim Allah Teala'nın adını çok fazla kullanmayın. Her konuşmanızda yemin etmeyin. Fe innel hallafe, çünkü fazlaca yemin eden bir kişi la yekunu olmaz berran ve la takiyya. Ne iyilik yapmış olur ne de takva, muttaki olmuş olur. Yani çok yemin etmek insanı dindar yapmaz. Dolayısıyla konuşmalarınızın her yerinde vallahi işte Allah seni inandırsın şeklinde böyle e, konuşmanızı Allah'ın adını böyle basitleştirmeyin şeklinde de bir e, yorum vardır. Bu ayet-i kerimenin manasının böyle olması da muhtemeldir. Her iki anlam da aslında düşünülmesi gereken anlamlardır. E, ilk okuduğumuz anlam şudur. Yani siz yeminlerinizi hayır yapmaya engel kılmayın. Yani mesela size bir hayır işleyin denildiğinde ya ben bunu yapmayacağıma dair yemin ettim. Mesela hayırlı bir işi yapmamaya dair insan yemin etmemeli. Böyle bir durum varsa ne olacak? Yeminini kefaretle bozacak, yeminini bozacak, kefaret ödeyecek ve o hayrı yapacak. Çünkü hiçbir şey hayır işlemeye engel olmamalıdır. Kâle İbn Abbas, İbn Abbas Hazretleri diyor ki la tec'alennallâhe, sakın ha Allah'ı kılma. Urdaten, bir engel kılma. Liyeminike, yeminine. Mesela en la tesna'a, işlemeyeceğine dair, yapmayacağına dair, el hayra, hayır, hayır işlemeyeceğine dair Allah Teala'yı kendi yemininize sakın engel kılmayın. Velakin ancak keffir, kefaret öde. An yeminike, yeminin için. Yemin ettiğin için kefaret öde. Vasna'il hayra ve hayır yap. Hayırlı bir hayır işini yap. Yani mesela iki kişinin arasını barıştırmak, uzlaştırmakla ilgili bir görev var diyelim. Yani bir insan şöyle dememeli. Yani vallahi ben size karışmayacağım. Sizin aranızdaki küskünlüğü, dargınlığı bitirmek için kılımı kımıldatmayacağım diye mesela bir kişi yemin ederse kendini ne yapmış olur? Yemin bahanesiyle hayırdan kendisini engellemiş olur. Yani ben ben yemin ettim, yemin ettiğim için karışamam, işte e, müdahil olamam gibi bir gerekçe, bir bahane uydurmuş olur. Bunu işte ayet-i kerime yasaklıyor. Yani sakın böyle yapmayın. Hayır işlemeye Allah'ın adını engel kılmayın. Ee, böyle bir durumda kefaret e, ödemek ve hayrı işlemek lazımdır. Evet, Allah Teala'yı yeminlerinize, yeminlerinizden dolayı Allah'ı engel kılmayın. En teberru, iyilik yapmaya, ve tetteku, kötülükten sakınmaya, ve tuslihu ve beynen nas ve insanların arasını e, düzeltmeye sakın ha Allah'ın adını yeminlerinizden dolayı engel kılmayın. Yani ey la tec'aluhu teala, Allah Teala'nın ismini, Allah Teala'yı kılmayın. Sebeben mani'an, engelleyici bir sebep.
Anil birri, iyilik yapmaya engel bir sebep kılmayın. Ve takva ve kötülükten sakınmaya, vel ıslahi beynen nas, insanların arasını düzeltmeye e, bir engel kılmayın e, şeklinde bir anlam verildi. Ve kad nezelet, bu ayet-i kerime nazil olmuştur. Fi Abdullah İbni Ravaha, Abdullah İbni Ravaha hakkında radıyallahu anhu, bu sahabe-i kiram hakkında, sahabi hakkında inmiştir. Hine halife, o yemin etmişti. Yemin ettiği zaman ella yükellime, konuşmayacağına dair hatnehu, eniştesiyle. Nu'man ibn Beşir'in, eniştesi Nu'man bin Beşir'le konuşmayacağına dair ve la yusliha ve düzeltmeyeceğine, düzeltmeyeceğine dair beynehu eniştesinin eniştesiyle ve beyne uhtihi ve kız kardeşinin arasını düzeltmeyeceğine dair yemin etmişti. Yani vallahi ben eniştemle konuşmayacağım ve eniştemle kız kardeşimin arasında düzeltmeyeceğim diye yemin etmişti Abdullah İbni Ravaha radıyallahu anhu. Bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu. Yani iyilik yap, yeminlerinizden dolayı Allah'ı iyilik yapmaya, kötülükten sakınmaya ve insanların arasını düzeltmeye engel kılmayın. Allah'ın adını böyle bir şeyde kullanmayın e, ve yemin etmeyin şeklinde bir ayet-i kerime indi. Vallahu semi'un alim. Allah her şeyi hakkıyla işitir ve her şeyi hakkıyla bilir. E yani semi'un li ekvalikum. Sizin konuşmalarınızı işitir hakkıyla. Alimun bi ehvalikum ve sizin hallerinizi de hakkıyla bilir. Thumme kâle Teala, sonra diğer ayete geçiyoruz. Bu ayet-i kerimeden sonra Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. La yuâhizukumullahu. Allah Teala sizi sorumlu tutmaz. Billagvi fi eymanikum. Efendim yeminlerinizden kasıtlı olmayanlardan dolayı. Yani billagvi, yani hani lagvi demek boş demektir esasen ama hani kasıtlı olmayan yeminler. E, yeminin kısımlarından biri e, kasıtlı olmayan yeminler. Yani e, o işi gerçek manada kastetmeden yemin e, lafzını kullanmak ama yemin maksadı taşımadan, yemin niyet, yemin etmeye niyetlenmeden e, yemin ifadesini kullanmak. Allah Teala yeminlerinizin kasıtlı olmayanlarından dolayı sizi e, sorumlu tutmaz. E yani la yuahidukum, Allah Teala sizi sorumlu tutmaz. Bima, o şeyden dolayı ki cera, e, cari olmuştur. Yani dillerin ala lisanikum, sizin dilinizde e, efendim terennüm edilmiş olan dilinizde min zikri ismillahi, Allah Teala'nın isminin zikredilmesi gibi min gayri kastil halifi, yemin kastı olmaksızın Allah Teala'nın ismini dillerinizde efendim e, zikrederseniz, yani vallahi işte şeklinde deseniz, mesela kekavli ehadikum, mesela sizden biriniz diyor ki bela vallahi, evet vallahi diyor yani. Mesela e, konuşmada böyle gündelik konuşmalarda yani evet vallahi ya da vela vallahi, yok vallahi, yok vallahi gibi. Mesela böyle bir şey kullansa e, la yaksidu bihi el yemine, bununla da gerçekten yemin etmeyi kastetmiyorsa, yani vallahi billahi tallahi yemin olsun ki ben bu işi yapacağım demek mesela tam olarak yemin etmektir ve yemin kastıyla söylenmiştir. Ama ağızdan çıkan işte yok vallah, işte evet vallah gibi biraz daha böyle gündelik konuşmalarda duyduğumuz yaygın olan şekilde böyle bir durumda Allah Teala sizi e, sorumlu tutmaz. Velakin ancak yuahidukum sizi sorumlu tutar bima keseptum kulubukum kalplerinizin yönelmiş olduğu yeminden dolayı, kalplerinizin kastederek gerçekten kalbinizde yemin kastının bulunduğu bir şekilde telaffuz ederseniz yemin ifadesini, o zaman Allah Teala sizi bundan sorumlu tutar. E yani yuahizukum sizi sorumlu tutar bima kasattum ileyhi kastetmiş olduğunuz şeyler sebebiyle ve akattumul kalbe aleyhi minel imani minel eymani ve e, yeminlerden kalbinizle gerçekten kastederek telaffuz etmiş olduğunuz yeminlerden dolayı Allah Teala sizi sorumlu tutar. İzâ haniftum fiha. Şayet o yeminleri bozarsanız Allah sizi sorumlu tutar. Vallahu gafurun rahim, gafurun halim. Allah çok bağışlayıcıdır ve çok halimdir, yani aceleci değildir. Ey vasi'ul mağfireti, Allah çok mağfireti geniş olandır. La yuacilu ibadehu bil ukubeti ve kullarını cezalandırmakta acele etmez. Onların tövbe etmeleri için kendilerine imkan tanır, mühlet verir, fırsat verir. Bu şekilde ayet-i kerime sona eriyor. Şimdi burada fayda, fevaid bölümü var. Bazı işaretlediğim yerleri okuyalım. El-ula birincisi tusemma el hamru ummel habais. Ee, içkiye, içkiye kötülüklerin anası denmiştir. Kötülüklerin anası içkidir. Neden? Li'enneha çünkü içki sebebun fi kulli, sebebun sebeptir, fi kulli fi'lin kabihin, her türlü çirkin işin sebebidir. Bütün kötü işlerin arkasında içki vardır. Ee, E, ve bundan sonra bir hadis-i şerif var. E, hadis-i şerifte Ravan Nesai an Uthman'e e, radıyallahu anhu, Nesai'de geçen bir hadiste Hazreti Osman'ın rivayet etmiş olduğu bir hadistir. Ennehu kal, Efendimiz buyuruyor ki İçtenibul hamra, içkiden sakının, fe inneha, çünkü bu içki ummul kabais, kötülüklerin anasıdır. Sonra hadisin uzunca rivayeti devam ediyor burada. İkinci olarak da ethaniye keyfe yekunu, nasıl olur fil hamri, içkide menafi'u mena, e, menafi'u faydalar, yani e, e, faydalar nasıl olabilir? Ma'a enneha, üstelik o içki tuzhibu bil akli, aklı götürür, insanın aklını başından alır. Vel mali, ve servetini de kaybetmesine sebep olur. Yani içkinin böyle zararları olduğu halde ayet-i kerimede içkide faydalar olduğu e, ifade edilmişti. Biz bunu geçen hafta işlemiştik, hatırlayın. Ayet-i kerimeyi de hemen okuyalım şöyle. Ayetin metnini şöyle açayım. Şöyle yukarıdan hemen ayetlerin olduğu bölümden açalım. Evet, yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana içki ve kumar hakkında sorarlar. Kul fîhimâ ismun kebîrun, de ki onlarda büyük bir günah vardır. Ve menâfi'u linnâs, ve insanlar için bir takım faydalar vardır. Yani içkide nasıl fayda olabilir ki? Yani içkinin bütün kötülüklerin anası olduğu söylendi. Buna rağmen içkide nasıl hayır olabilir? Nasıl faydalar olabilir daha doğrusu? Hayır değil de faydalar olabilir. Vel cevabı, bunun cevabı şöyledir. Ennel murade bil menafi'i, buradaki faydadan maksat fil ayeti, ayet-i kerimedeki faydalardan maksat el menafi'ul maddiye, maddi menfaatlerdir. Dünyevi menfaatlerdir. Yani haysu kanu, mesela insanlar idi yutacirune biha. Mesela içki, içkinin ticaretini yapıyorlardı. Feyerbahune minha ve er-ribhel fahişe, ve o içki ticareti sebebiyle oldukça yüksek miktarda kar elde ediyorlardı. Yani bunu da menfaat olarak isimlendirmiş ayet-i kerime onların açısından. Yani onlar bunu bir menfaat görüyorlar. Bu kabilden, onlar cihetinden bir fayda gibi ayet-i kerime onu isimlendirmiş. Ama bu e, fayda nedir? E, geç, dünyevi menfaattir. وَيَحْتَمِلُ اَنْ يُرَادَ بِالنَّفْعِ تِلْكَ اللَّزَّةِ وَالنَّشْوَةِ الْمَزْعُومَةِ. Yani e, bu menfaatten fayda, yani maksadın e, tilke lezzeti, e, içki içerken e, içki içenlerin aldıklarını iddia etmiş oldukları lezzet.
Ve neşvetil mez'ume ve onlara e, işte onların sarhoşluk hallerinde kendilerini mutlu hissetmeleri yani. Bu, bu da bir onlar açısından bir menfaat olarak addedilmiş. Sanki onlar bunu bir menfaat ve fayda olarak görüyorlar. Elleti abbara anha eşşair bi kavlihi. Mesela şair burada e, içkiyi vasfetmiş. Demiş ki mesela ve neşrabuha fetetrukena fetetrukuna muluken, biz onu içeriz, o bizi krallar haline getirir. Ve usten aslanlar gibi bizi yapar. Ma e, efendim şuranın e, yunehnihuna ma yunehnihuna el-liqa'u, ölüm bizi ölüm bile bizi içkiden ayıramaz diyor. Allah muhafaza, böyle bir şiir irad etmiş. Ee, burada mesela hani içkiyi artık içmeyi kendine adet edinmiş, içkiden vazgeçmeyen, e, alkolden vazgeçmeyen, ıslah olmayacak kişiler böyle görüyorlar. Yani e, içkiden almış oldukları lezzeti menfaat olarak addediyorlar. Bu, bu sebeple ayet-i kerimede ve menafi'u linnas, insanlar için bir takım faydalar vardır şeklinde ifade edilmiş ama içki ticaretinde e, oldukça yüksek kazançlar var onlar açısından ama bu kazancın dünyevi olduğunu, ahirette onların başına bela alacağını, dünyada da bela alacaktır. Bu manada e, böyle olduğunu ifade edelim. Zaten bunu geçen haftaki dersimizde de e, kısaca açıklamaya çalışmıştık ama müfessirimiz bunu açıklamayı buraya bırakmış. El-Fevaid bölümüne bırakmış. Evet, böylece dersimizi bitirdik. Ee, bir sonraki dersimizde iki yüz yirmi altıncı ayetten başlayacağız inşallah. Haftaya inşallah görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Dumtum salimin fi himayeti rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.